Herkese merhaba, Meltemin Bahçe Düşleri kanalına hoş geldiniz. Bir kez daha şahane bir videoda beraberiz. Umarım e, orkide severler için çok bilgilendirici bir video olur. Konumuz mantar hastalıkları orkidelerde. Birçoğumuzun orkidesinde mantar e, olmuştur, bunu atlatmıştır veya atlatamamıştır ama çok sıklıkla yaşanan bir hadise. Evet, e, şimdi orkidesi mantar olanlar zaten bu videoya ilgi duyacaktır ama benim asıl ricam e, sağlıklı orkide sahibi olan arkadaşlar lütfen orkideleriniz sağlıklıyken bu videoyu seyredin. Çünkü esas olan orkidenin mantara yakalandıktan sonra o süreci nasıl atlatacağı, bundan nasıl kurtulacağı değil. Tamam, bu önemli ama daha önemlisi orkideyi mantara hiç yakalatmamak. Ve biliyor musunuz, orkideleri mantardan korumak gerçekten çok kolay. Birkaç noktaya dikkat ettiğiniz zaman zaten bu bitkiler e, sanılanın aksine hassas bitkiler değil. Orkideler çok güçlü çiçeklerdir. Birkaç şeye dikkat ederseniz mantara zaten yakalanmayacaklar. Lütfen bu videoyu izleyerek en önemlisi bunları öğrenmek. Evet, o zaman başlayalım. Evet, videoya orkideleri seyrederek devam edelim. Daha keyifli olabilir. Arkadaşlar öncelikle orkide mantarları e, üç türdür aslında. Yani orkidelerin hem yapraklarında mantar olabilir, hem e, köklerinde mantar oluşabilir, hem de gövdelerinde. Nasıl söyleyeyim? Yani tam gövdeden kastımız işte şu yapraklarla kökün, yani şu bölgede de mantar oluşabilir. Bunların üçünün de aslında başka fungisitler tarafından yapıldığını söyleyebilirim ama bunlara engel olmanın yolu, yani mantardan orkideyi korumanın yolu aynıdır. Şimdi size bunlardan bahsetmek istiyorum ve videonun en önemli kısmı bana kalırsa bu. Evet arkadaşlar, orkideyi mantardan korumak için neler yapmalıyız? Öncelikle bir, bu aslında sadece orkideyi mantardan korumak için değil, aynı zamanda orkideyi çiçek açtırmak, genel anlamda sağlığını korumak için de gereken bir şey. Orkidemizi daima havalandıracağız arkadaşlar. Esintili bir yerde tutacağız. Bu çok önemli gerçekten de. Orkideler ormanda gayet havadar bir yerde yaşarlar. O sebeple siz onları pencereleri kapalı bir odada tutarsanız, bir de bu odada nem yüksekse, sıcaklık yüksekse, aslında nemi severler ama nemi nasıl severler? Havalandırıldıkları zaman severler. Esinti hissettikleri zaman nem çok iyi gelir orkidelere. Eğer hiç esinti yoksa, orkide hiç havalanmıyorsa, bilin ki mantar olacak kısa sürede. Hele bir de çok suluyorsanız. Evet, ikinci sebep fazla sulama. Arkadaşlar orkide susuzluktan ölmüyor. Ne yazık ki çoğunlukla onu sulayarak öldürüyoruz. Çok rica ediyorum, çiçeklerinizi lütfen kökler tamamen grileşmeden sulamayın. Ve Suladıktan sonra bu kaplara tekrar yerleştirirken lütfen altından su akıp akmadığını kontrol edin. Buraya koyduğunuzda kesinlikle bunun altında, şu içte su olmamalı. Evet, ikinci husus bu. Sulama ve sulama sonrası su bırakmama kapta. Bunu yapmazsanız orkideniz mantara karşı kendisini koruyacaktır. Evet, yani esinti sağlayacağız, az sulayacağız. İki konu bu. Üçüncü konu fıs fıs. Size sıklıkla orkidenizi işte yapraklar nemli olsun, işte orkide nemli sever diye böyle fısfıslamanız söyleniyor. Lütfen yapmayın bunu. Gerçekten yapmayın. Hiç gerek yok. Odayı nemli tutun. Sevgili arkadaşlar, sevgili orkide severler. Esas olan odanın nemli olmasıdır. Odanız nemli olsun. Nasıl yapacağız bunu? Kış aylarında kaynayan bir çaydanlığı bir süre odada bırakabiliriz. Buhar makineleri var. Herkes alamaz. Ama dediğim yöntemi kullanabilirsiniz. Yani oda nemli olur. Zaten şu var aslında. Esinti sağlarsanız bu nem ihtiyacı da kısmen azalacaktır. Şu fısfıstan lütfen vazgeçin. Bakın neden biliyor musunuz? Şimdi ben buna fıs fıs, fıs fıs yaptığımda şöyle göstereyim size. Mantıksal olarak o bakın su nereye doğru akıyor gördünüz mü? Direkt ortaya doğru aktı. İsterseniz bir daha göstereyim. Bakın suyun gittiği yeri gördünüz mü? Peki siz fıs fıs yaptıktan sonra buraları kuruluyor musunuz? Hayır. Buyurun size mantara davetiye. Evet orkide severler, rica ediyorum şu fıs fıstan vazgeçin. O kadar çok görüyorum ki, bakın şimdi ben bunu deneme size gösterme amaçlı yaptım. Bunu kesinlikle böyle bırakmayacağım. Bu yaprak aralarında, şu yaprak aralarında ve göbekte su birikmesi mantarın davetiyesini çıkarmaktır. Mantara davetiye çıkarırsınız. Unlu bite davetiye çıkarırsınız. Ben görüyorum elinde fıs fıs sabah akşam yaprak gübresi, efendim su bilmem ne yapmayın arkadaşlar, rica ediyorum yapmayın. Sulayarak öldürüyoruz çiçeklerimizi. Evet, fıs fıstan vazgeçelim. Üçüncü nokta bu. Hani fıs fıs yaptınız diyelim. Hava çok kuru gerçekten. İhtiyaç duy olabilir ama lütfen o e, akış yönünde biriken, göbekte biriken, yaprak aralarında biriken suyu kurulayın. Onu sakın öyle bırakmayın. Yoksa orkidenizin üç vakte kadar mantara yakalanması, nasıl diyeyim, kaçınılmazdır yani.
Evet, <laughs> belki bazılarınıza sıkıcı gelecek ama ben tekrar edeceğim. Birincisi, havadar bir ortam sağlıyoruz. Orkideyi ormandaki koşullarına ne kadar yakın bir koşulda e, bakım yaparsak, öyle bir koşulda bakarsak o kadar sağlıklı olur. Bu güzelim çiçekler ormanda özgürce yaşarlar. Ağaç kabuklarını tutunmuş şekilde lütfen onları odalara hapsetmeyiniz. Odalara hapsederseniz mantar, unlu bit olur, çiçek açmaz. Evet, yani pencereyi açın. Geceleri değil, şu an havalar soğudu bu arada, onu da söyleyeyim. Balkonda var iseler onları içeri alın artık. Havalar serin. Geceleri değil ama gündüzleri pencereyi açın, balkon. Benim şurada balkon kapım var. Şimdi bu videodan sonra orayı açacağım ve beş altı saat orkidelerim oradan esinti alacaklar. İkincisi, evet arkadaşlar, ikincisi orkidelerimizi çok sulamayacağız. Kabın altında su bırakmayacağız. Ee, zaten ben buzla suluyorum çoğunlukla. Videolarımı seyredenler bilirler. Linki de bırakırım. Ee, hem kök budaması ile ilgili hem buzla sulama ile ilgili onu da seyredersiniz. Altında su bırakmayacağız. Ben suyu çık- sudan çıkarttıktan sonra bir bezin üstüne koyuyorum. Fazla suyu oraya akıyor. Zaten kabuklar suyu çekmiş oluyor. Ve son olarak da şu baş belası fıs fıs. <laughs> Gerçekten kusura bakmayın. Ben böyle e, sosyal medyada falan böyle fıs fıs yapanları görünce artık çok sinir oluyorum. Sonra orkidem e, unlu bit oldu diye ağlıyorsunuz. Yapmayın. Bunu söyleyenleri size itibar etmeyin. Yaparsanız da dediğim gibi göbeğe akan suyu lütfen dikkatli bir şekilde, hani o makyaj pamukları falan var ya, onları oraya içine böyle iyice sokarak ya da e, kulak çöpüyle o suyu emin. Yani o suyu emdirmezseniz mantar olur. Yani olur mantar. Çünkü esinti yok yeterince. Eğer fısfıstan sonra püfür püfür esse kurur. Ama esmeyeceğine göre, biz çoğu zaman bu bitkilerimizi odada tuttuğumuza göre fısfıs öldürür yani. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi e, biraz da dün yaşadığım olaydan bahsedeyim. Şimdi burada iki tane bitki var. İkisi de e, şu anda yosunda. E, garibim. Birisi Streetwise, birinin adını bilmiyorum. O kadar da güzeldi ki çiçekleri. Aslında bu videoyu çekeceğim o anda, yani işlemi yaparken aklıma gelmedi. Gelseydi o görüntüleri de size e, atardım. Şimdi ikisini de yosuna koydum. Tamamen köksüzler şu anda. İlerleyen süreçte de e, bununla ilgili gelişmeleri sizinle paylaşırım. Köksüz olma sebepleri şu: bunlar sosyal medyada canlı yayından alınmış bitkiler.
Bana geldi yine böyle, dedim ya başka bir videomda da böyle hasta bitkiler bana sıklıkla gelir. Bir tane de şurada bir pelorik var. Şahane bir güzel ama bunda mantar var. Şimdi birazdan yakından mantarını göstereceğim. Onu diğerlerinden ayrı tutuyorum. Buna da değineceğim. Bu ikisinde de ciddi kök hasarı vardı. Köklerinde mantarlar vardı. Bütün kökleri budadım. E, tertemiz yaptım. Yani mantar, kök mantarı varsa, şimdi aslında ne yapmanız gerektiğine geliyorum. Konu bu. Kök mantarı varsa bütün hastalıklı noktaları tümüyle temizlemeniz lazım. Kesip atacaksınız. Ve arkadaşlar, bu kök mantarı denen şeyin temel sebeplerinden bir tanesi köklerin ölmesinin, yani mantar olmasa bile köklerin çürümesinin temel sebeplerinden biri size ısrarla çıkarmamanız söylenen, <laughs> sebebini bilmiyorum, o ortadaki minik sünger. Bakın, umarım bu videoyu çok insan izler <laughs> ve bu sözlerim çok insana ulaşır. Bu orkideler bebekken, yani böyle daha minicik, işte üretimden çıkıyor, doku kültürüyle genelde ülkemizde üretiliyor. Üretimden çıkıyorlar böyle birkaç yaprakken minik bir kaba alındıklarında, yani küçük potlu bir saksıya konduklarında o süngere sarılarak konuyorlar. Daha böyle iki üç yaprak, minicik yaprakları varken o sünger müthiş besleyici bir sünger o dönemde ve çok gerekli. E, bitkinin köklerinin hızlı gelişmesini, sağlıklı büyümesini sağlamak için kullanılıyor ve çok faydalı bir şey. Sonra orkidemiz büyüyor. Büyüdükten sonra bir çiçek dalı veriyor. Düşünün, bunlar olana kadar ve o çiçek dalı açıyor, sonra size geliyor. Yani ilk çiçeklenmesi ise bu üç yıl sürüyor, biliyor musunuz? Yani daha şeyi de saymıyorum, o doku kültürünün alınıp laboratuvarda geçen süreyi saymıyorum. Sünger takıldı, büyüdü, çiçek açtı filan size geldi. iki buçuk üç seneyi buluyor arkadaşlar. E sizde de duracak birkaç ay, çiçek solacak. Çiçek solunca ne yapın biliyor musunuz? Şimdi orkide size ilk geldiğinde aldığınız orkideyi dışına şöyle bir bakın. Kökler canlıysa tamam, çiçeğini seyredin güzelce, e, keyfini sürün. Ama sonra çiçek dalı bittikten, kuruduktan sonra rica ediyorum sadece çiçek dalını budamakla kalmayın. Orkidenizin size yapmayın diyorlar ya, yapın, yapın. Özellikle de satıcılar bunu söylüyor. Yapmayın, işte süngeri çıkartmayın, işte saksı değiştirmeyin, açmayın. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Israrla söylüyorum. Bakın, ben demiyorum ki minicik, midi boy böyle yavru orkide alırsınız fide, ona ellemeyin. Ona ellemeyin, o büyüsün. Ama orkideniz böyle çiçeklenmiş. Şimdi bunun çiçeği bitince ben bunun kes, aslında zaten mantarı var, kesecektim ama kısa bir süre verdim. Şimdi bu kesin bunu. Bunu kestikten sonra çıkarın bunu. Benim videonun linkini bırakıyorum size. Ya sona bırakırım ya buraya. Bir kök budaması videom var. O süngeri atın, o kökü budayın. Zaten açtığınızda göreceksiniz o süngerin etrafındaki bütün köklerin çürüdüğünü göreceksiniz. Ben sayısız orkidenin içini açtım ve o süngerin etrafındaki bütün köklerin her zaman istisnasız büyük orkidelerde ama. Bir daha söylüyorum.
Büyük pallerde. E, süngeri çıkartın, orkideni temizleyin köklerini. Bir şey olmaz. Orkide yeniden sağlığına kavuşur. Güçlenir, yeniden kök verir. Yeter ki o çürükten, o süngerden, o süngerden onu kurtarın. Sebebi ne biliyor musunuz? Bakın o sünger besleyici özelliğini bir buçuk iki senede kaybediyor. Bunu üreticiler de söylüyorlar zaten. Süngerin ömrü bu. Ondan sonra ise kupkuru taş gibi bir şey oluyor su vermediğinizde. Su verdiğinizde ise suyu çekiyor ve aşırı vıcık vıcık oluyor. Bir kuru bir yumuşak, bir kuru oradaki kökleri böyle böyle öldürüyor arkadaşlar. Bakteri biriktiriyor, mantara sebep oluyor. Virüsleri üretiyor. Yani işe yaramayan bir şeyi ve birçok kere eminim ben çiçekli alıyorsunuz, sonra bekliyorsunuz gelecek sene çiçek açacak diye ama orkideniz ölüyor değil mi? <laughs> Yani siz çiçeklendiremeden daha ölüyor. İşte sebebi çoğu zaman bu oluyor biliyor musunuz? Zaten birçoğunun dibinde ya mantar oluşmuş oluyor ya kök çürümesi oluyor vesaire. Evet, çok uzatmayayım, sıkıcı olmak <laughs> istemiyorum ama bu konuda çok muzdaribim. Canımı çok sıkan bir konu. Biraz bu konu buraya gelince, çünkü çok, yani özür dilerim, biliyormuş gibi, yok efendim orkidenin içindeki sünger çıkarılmaz kesinlikle. <laughs> Ya her şeyin bir ayarı var. Bebekken, henüz çiçek açmamışken çıkarılmaz tabii ki. Çünkü o onun besin kaynağı. Ama aradan bir buçuk iki sene geçmiş. Hala çıkarılmaz diyor. Çiçekli orkideyi sattın. Bu insanlar da o çiçek kurudu. Yeniden çiçeklenmiyor ki zaten çoğunda. Ölüyor. Her neyse. Kusuruma bakmayın. Geriliyorum bu konuda. Evet, şimdi devam edelim. Demek ki ne yapıyoruz arkadaşlar? Çiçek sonrası kök budamamızı yapıyoruz. Süngerimizi çıkıp, çıkarıp atıyoruz. Sonrasında da hep dengeli bir şekilde kendi sulamamızı yapıyoruz. Ha bu arada saksıları büyütmeyin. Ben saksı büyütün demek istemiyorum. Saksı değişin dem-, istem-, demek istemiyorum. Amaç bu değil. Saksıyı değiştirmeyin. Sünger yoksa ama. Evet. Şimdi gelelim mantarlı orkidemizi mantardan nasıl kurtaracağız? Ondan biraz da bahsedeyim. Ve bu arada mantar görselleri koyacağım. Arada onları da seyredeceksiniz.
Şimdi size birkaç mantar örneği göstereceğim arkadaşlar. Bakın burada gördüğünüz yapraktaki bu siyahımsı kahverengi leke tipik bir mantar. Burada yaprağı kesmeniz lazım. Bayağı da kö-, gövdeye yakın görüyorsunuz. Tamamen koparırım ben olsam. Yaprağı koparmazsanız burada böyle gövdeye yakınsa eğer sıkıntı çıkar. Böyle mantarın tipik görüntüsü budur. Bakın hemen yanındaki sağ alttaki yaprağın ortasında da bir siyahlık var. O da oraya da sıçradığına işaret ediyor. Bu, bunu, e, koparmak atmak lazım yani. Şimdi bir tane daha gelecek. Hemen yanında. Bakın burada da daha böyle, e, sarı gibi, beyazımsı kabarcıklar gibi. Bu da mantar.
Aynı şekilde bunda da mantar artık o kadar yayılmış ki mutlaka koparıp atmak lazım yaprağı. Ve hani gövde bağlantısına kadar gitmiş çünkü. Uçta olsa yaprağı kesebiliriz ama uçta değil. O sebeple bu yaprak gider yani. Şimdi bir tane daha göreceksiniz. Bakın bunda küçük lekeler halinde. Bazen orkidelerin çiçeklerinde bile böyle siyah lekeler görebiliyorsunuz. Onlar hep mantar işte. Şimdi burada ne yapılacak mesela? Yaprağın alt kısmına kadar gelmiş görüyorsunuz. Maalesef komple bu yapraklar, belki şu üstteki yaprak e, yarıdan kesilebilir ama alttaki yaprak tamamen koparılmak zorunda. Çünkü oralara da geçmiş, bulaşmış yani. Şu ana kadar gördüklerimiz hep böyle siyah kahverengi lekelerde. Bakın buradaki ise beyaz. Bu da bir çeşit mantar. Maalesef bu bitki e, ilaçlanacak ancak o şekilde, yani mantar ilacıyla geçerse geçecek. Bütün yapraklara yayılmış çünkü mantar. Bir tane daha şimdi geliyor. Bakın burada da çok iyi bir görüntü değil ama anlaşılıyor yani, üzerinde beyaz bir tabaka var gibi sanki. Unlu bitle karıştırmayın. Unlu bit böyle tane tane durur. Bu böyle sanki üzerine pus çökmüş gibi, sis çökmüş gibi bir görüntü olur. Şimdi gelen de bir, ben de örneğini de göstereceğim size canlı olarak. Bu da bir gövde mantarı. Bakın gövdenin üstünde. Aşağıya doğru da yukarı doğru da var. Birkaç yerde var görüyorsunuz. Üç noktada görüyorum ben. Ve son olarak size mantar olmayan bir yaprak göstereceğim. Bakın bu bitkinin yaprağı arkadaşlar mantar değil. Şimdi sararmayla karıştırmayın diye. Bazen mantar sarararak da olur ama orta yapraklarda emin olun, orta yaprakta sararma varsa yüzde doksan mantardır. Fakat alt yaprak sararması yani bitkinin yaşlanmasından kaynaklı olabilir. Bu durumda endişe etmeyin. O yaprağı koparıp atın. Bitki kendini tazeliyor, gençleştiriyor demektir. Üstten yaprak verir. Bunda sıkıntı yok. Yani bu dediğim gibi birçok çiçekte olan, her şeyde olan bir olay. Yaşlanan bir yaprak. Bunu atıyor bitki kendisi. Muhtemelen kısa süre sonra yeni ortadan bir yaprak verecek. Bunu dert etmeyin.
Evet arkadaşlar, işte mantar hastalıkları böyle görülüyor. Diyelim ki yapraklarda bu oluşumları gördünüz. Yapmanız gereken yaprağın mantarlı bölgelerini tamamen temizlemek. Tümüyle kesmek zorundasınız. Eğer kesmezseniz tümüyle E, bulaşır. Mantarlı orkidenizi öncelikle diğerlerinden ayırın. Sonra bu e, mantarlı yaprakları kesin. Yani eğer alta doğru ise mantarı tümden koparın. Uç kısımlardaysa o bölgeyi iki santim falan, bir santim falan temiz tarafa doğru giderek, yani mantarlı bölgeden temiz tarafa doğru kayarak temizleyin. Kesip atın. Bu arada e, mantarda, yani mantarlı bir orkidede kullandığınız bütün aletleri sonrasında güzelce sabunlu suyla işte e, dezenfekte edin. Ve o dediğim gibi bu orkideyi de diğer orkidelerinizden ayrı bir yerde konumlandırın. Kök mantarı köklerdeki yumuşamalarla, zaten üstteki köklerde de yumuşamalar hissedersiniz. Yumuşak olur, çürük, çürümüş gibi olur. Bitkiyi çıkarıp köklerini budamanız lazım. Sonrasında güzelce yıkayıp kurulamanız lazım. Yıkayıp kurulamadan sonra toprağını, yani o eski şeyleri, kabukları atmanız gerekir. Yeni kabuklara dikeceksiniz. Eski kabukları kesinlikle kullanmayacağız. Yeni kabukları diktikten sonra arkadaşlar bir işte ilaç uygulamanızda, bununla ilgili piyasada çok ilaç satılıyor. Ben ilaç kullanmıyorum ama ben bahçede mantar işleriyle, diğer bitkilerle çok uğraştığım için kendi yaptığım bir takım ilaçlar var. Onları kullanıyorum. Ama siz mecburen satılan ilaçları alıp kök için, gövde için, yaprak için ayrı ayrı satılır. Bunu kullanmalısınız. Yani öncesinde mantarlı bölgeleri temizleyin lütfen. Arkasından da bir ilaç uygulayın. İlaç uygulamazsanız mantarın geçeceğini garanti edemiyoruz. Hatta ilaç uygulasanız bile edemiyoruz. Dediğim gibi mantar sıkıntılı bir hastalık. Esas olan yakalanmamasını sağlamaktır. Şimdi size şuradaki mantarı görüyor musunuz? Gövde mantarı var bunda. Tam şu alttaki, şurada, bakın şurada tam. Bu leke e, mantar arkadaşlar. Ben şimdi buna dediğim gibi kendi diğer bitkilerim için yaptığım mantar ilaçlarını deneyeceğim. Ama ben bunu hani denedim diye tabii sizin bu imkanınız yok. Böyle bir leke görürseniz mantar ilacı almanız lazım. Mantar ilacı uygulamanız gerekiyor. Evet, bu arada çiçekleri o kadar güzel ki bu canım pelorik. Şu kenarlarındaki çizgilerin güzelliğine bakın. Hakikaten atlatamazsa üzüleceğim yani. Sahibi de çok üzülecek. Çok da güzel bir bitki. Ya hepsi güzel orkidelerin ama işte ne bileyim. Hepsine ayrı ayrı güzel diyorum. <laughs> Elimde tutup her birine bakıp sen ne kadar güzelsin diyorum. Umarım şunları atlatmasını sağlayacağım. Tabii bu yaşananlar da çok üzücü. İşte canlı yayında bitkileri sağlıklı diye satıyorlar böyle, atıyorlar insanların önüne. Sonra da eve geliyor. Böyle çiçeklerini gösteriyorlar. Şöyle yalandan bir kökü, bak kök şahane diyorlar. E, tutuyor böyle, bak çiçekleri görünce zaten vuruluyoruz. Ondan sonra eve geliyor. Aa, bakıyoruz gövdede mantar. Aa, bakıyoruz kökte mantar. Kökler içeriden çürümüş, ölmüş. Aa, bakıyoruz yaprağın altında siyah bir leke. Maalesef böyle arkadaşlar, nereden bitki aldığınıza da çok dikkat edin. Evet. Evet arkadaşlar, mantar böyle. Erken teşhis çok önemli. Rica ediyorum bitkilerinizi zaman zaman, yani böyle haftada bir kere falan bir gözden geçirin. Yaprak altlarına, yaprak aralarına bakın. Şöyle kökünü bir kaldırıp acaba ne alemde diye şöyle bir bakın. Yani sadece suyunu verip çiçeklenmesini beklemeyin. Biraz ilgi göstermenizi rica ediyorum. Mantarı erken yakalarsanız tedavisi çok daha kolay. İlerlerse gerçekten bitkiyi öldürebiliyor. Evet, e, lütfen hiçbir soruyu sormaktan çekinmeyin. Yorumlara her şeyi sorabilirsiniz. Hepsini gördüğümde cevap vereceğimden emin olabilirsiniz. Bir videonun daha böylelikle sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Atladığım şeyleri de sorularda sorarsanız illaki ben, çünkü bunları doğaçlama konuşuyorum, yazmıyorum, çizmiyorum. Mutlaka vardır. Kafanıza takılan, süreçte yaşadığınız şeyleri sorabilirsiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalıma abone olmayı ve böyle videoları anında e, seyredebilmek için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.